Bugün doğum günü hediyemi açıyoruz. Yani doğum günü hediyemi. Yani 3. ayın 4'ünde aslında doğum günümdü. O zaman da arkadaşlarımla kutladım. Şimdi de ailemle. Şimdi kuzenimden küçük kuzen. Bakın böyle Pandora yapabiliyorsunuz. Bakın. Diese Nacht wird geschlafen. Bakın şöyle. Bir de şu altta. Şu altta şöyle taşlar falan var. Yani istediğim şekilde tasarlayabiliyorum. Şimdi bunu koyalım. Buna baktık. Sonra böyle küçük orta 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 falan fırça. İçeride burada ses geliyorsa içeride ev yıkılıyor. Maske, mavi maske. Bunu yaparken kesinlikle video çekeceğim. Kesinlikle böyle. Bu kendi rujum. <laughs> Dur şunlar yerinden çıkmış. Şöyle koyalım, kapağını kapatalım. Öyle gösterelim. Şimdi yıkılmasınlar, hiç uğraşamam. Şöyle. Bu çok güzel. Bunda ben okula gitmeyi bile düşünüyorum. Tamamdır. Yerlerine koyalım. Ay ben bunu çok hemen öyle yapmak istiyorum. Ama olmuyor. Bugün hem de yapacağım. Herkes gidince. Ay acaba nasıl? Hemen yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Bu sıvı galiba. Evet, bilmiyorum. <coughs> Ay pardon. Ben şu Pandora'ya bakacağım ya. Durun bir şunu şuraya koyalım.
Ay ben buna aşık oldum. Kafayı yiyeceğim. Bunu hemen açmam lazım benim. Hemen hem de. Hemen açıl. Açılmıyor. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen Sonnenschein. Diese Nacht wird geschlafen. Oh my goodness. Das will Quatsch. Böyle çıkarttım. Yani ben aşık olmayayım da kim aşık olsun? Böyle iki tane boş var. Ay ben buna aşık oldum herhalde. Hop. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Diese Nacht wird geschlafen. <laughs> Çok güzel. Oh my God. Oh. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ben hemen bu taşları toplayıp geliyorum. Ya da durun. Ay Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bu neredeydi onu da bilmiyorum ki. Olsun koyalım. Her şey tam mı? Evet. Her şeyimiz tam.
Şimdi videomuz bu kadardı ve görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak sen atmamışsın. Hayır bak sen de öbürü. Neyse hadi.